Yer bilimleri alanında ülkemizde özel sektörün gelişmiş bir yapı sergilediğini söylemek oldukça zor. Ee, bunun sebepleri noktasında bir tespitimi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, bu noktada şunu söyleyebiliriz ki işte yer bilim alanında çalışan tecrübeli, e, yani burada yaş anlamında belirli seviyedeki mühendisleri ifade etmek istiyorum. E, yani işte bu tip tecrübeli e, kişilerin e, çok büyük bir oranda e, işte akademi ya da e, işte kamu kurumlarında meslek yaşantılarını sürdürmekte olmalarının esasında yer bilimleri alanında güncel durum itibariyle e, gelişmiş bir yapı oluşmamasında kritik bir noktada yer almakta olduğunu ifade etmem gerekecek. E, yani evet, değerlendirileceği gibi e, yer bilim alanında günümüzde çalışan ve yaş itibariyle belirli düzeydeki mühendisler e, geçmişteki ülkemiz gerçekleri noktasından hareket edilerek kamusal alanları tercih etmek durumunda kaldıkları şeklinde bir çıkarımda bulunabilmemiz mümkün. Özel sektörün e, yer bilim alanında faaliyet gösteren özel sektör yapısının ülkemizde mevcut durumunda bu tip bir konunun oldukça önemli bir noktada yer aldığını özetleyebiliriz. E, iyi günler diliyorum.